Neredesin? Aa, buradaymış. Yavaş, dikkatli ol. Kay bakalım. Neredesin? Seni göremiyorum. Aa! Buradaymış. Hop kaydı. Neredesin? Aa! Buradaymış. Neredesin? Aa! Nereden gidiyor? Nereden gidiyor? Hop kaydı. Neredesin? Ah! Buraya da girebilirsin. Bir şey yok muymuş orada? Buradan git şimdi de. Alttan git. Aşağıdan geç. Oradan mı geçeceğim peki? Geç bak. Aa. Neredesin? Aa. Yavaş yavaş dikkatli ol, düşeceksin. Lamba bozulmuş orada anneciğim. Lamba bozulmuş. Lamba bozulmuş, yanıp sönüyor. C E. Geliyor, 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 geliyor. C E. Geliyor, geliyor. Göktürk geliyor, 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 geliyor. Neredesin ya? C E. Hadi bay bay yap bakayım bana.